Bazı tapınaklar dua için yapılmaz. Bazıları duyuların teker teker söndüğü yerlerdir. bin dokuz yüz iki yılında arkeolog Doktor Malcolm White, Osmanlı topraklarında halkın kör kuyular dediği bir efsanenin peşine düştü. Yer, Anadolu'nun unutulmuş bir köyü. Dağın altına oyulmuş, haritada olmayan bir yer. Ve orada, zemini taş değil, boşluk olan bir tapınak vardı. Tapınağın ortasında beş kuyu sıralıydı. Her birinin kenarına, bilinmeyen bir dilde cümleler kazınmıştı. Çevirisi yoktu. Ama White'nin günlüğünde bir çeviri denemesi vardı. İlkini duy, ikincisini hissetme, üçüncüyü tatma, dördüncüde bakma. Beşinciye indiğinde, artık sen yoksun. İlk kuyuya indi. Radyo sessizleşti. Ayak sesleri kayboldu. Kendi nefesini bile duymadı. Ses yoktu. Ama bir şey, hala aşağıdan fısıldıyordu. İkinci kuyuda. Duvardaki dokular kayboldu. Merdiveni tutuyordu ama hiçbir şeye dokunamıyordu. Parmakları yüzeyde kayıyordu. Boşluk, sanki dokunmasını reddediyordu. Üçüncüde, ağzında metalik bir tat kaldı. Sonra, dilini hissetmedi. Yutkunduğunu bile anlamadı. Tadı kaybolan tek şey hava değildi. Zaman da tatsızlaşmıştı. Dördüncü kuyuda. Feneri çalıştı. Ama karanlık gitmedi. Kör olmadı. Ama gördüğü her şey kendisinden başka bir şeye aitti. Beşinci kuyuya indiğinde kaydı kesildi. Ama ses kaydında son saniyeler kalmıştı. Ve bir fısıltı duyuluyordu. Tanıdık bir sesti. Ama cümle, insan sesi gibi değildi. Sen, artık sen değilsin. Üç gün sonra, ekip geri dönmedi. Sadece yerde, taş zeminde kazınmış bir cümle bulundu. Beni buradan çıkarın. Ama ben kimdim? Yavaş kapanış. Kör Kuyular Tapınağı şimdi mühürlü. Ama hala orada. Ve bazı geceler, beşinci kuyudan yukarı çıkan bir şey bakıyor. Ama gözleri yok. Çünkü o artık bizim gözümüzle görüyor.